Hint Okyanusu kıyısında ıssız bir ada. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Derken arkadan bir takım sesler gelir. Ah, İnsan ayağı. Ah, balta, ceviz. Beyefendi, acaba burada ne yapıyorsunuz?
Acun Bey bize yemek vermiyor. Kokonat yemekten bağırsaklarımız birbirine yapıştı.
Üstelik Türkçe konuşuyor. Bana bak bir bakayım. Gözlüklerinin camı ayna gibi. Bak bakayım. Ya kendimi gördüm de orada. Acun sana yemek vermiyor. Aç mı kaldın burada?
Evet.
Ne yapıyorsun sen?
Kokonat kırıyorum.
O şeyi nereden buldun? Aleti bunu?
Abi bunu Serengeti'de Masailerden aldık. <laughs>
<laughs> Gerçekten.
Serengeti'de Masailerden aldık.
Ya kurduğun cümlenin farkında mısın? Serengeti'de Masailerden bıçak almış. Pala.
Aynen.
Ne yapıyorsun pala Remzi? Kaç para verdin ona?
Çok para.
Söyle hadi, itiraf.
50 Amerikan doları.
Göster aleti.
Aleti gösteriyoruz.
Dur ya hak. Oh, şşt.
<laughs>
Tamam, sakin ol. Şimdi o kokonatı şey yapıp ne yapacaksın?
Ha, suyunu vodkaya katacağım. Smirnoff var içeride dolapta, bileyim mi? <laughs>
Niye ay ya hep böyle hep böyle bir takım böyle varyasyonlar. Nereden aldın Smirnoff'u?
Valla Zanzibar City'de bir Türk antin kuntincinin götürdüğü alkol toptancısından. Böyle de bir durum. Hususi indirim yaptılar bize. Hususi mususi. <laughs>
O zaman afiyet bal şeker olsun.
Cümleten olsun. Siz de gelin beraber olsun. Böyle de bir kalıp var.
Dur bir saniye dursana. Bir saniye dur, bir dakika dur. Barnağımı kesme bir dakika. Şimdi bu Hindistan cevizinin bu dışı böyle odun ya, mobilya. Ha.
Hı, mobilya.
Şimdi açınca içinden nasıl bir kat çıkacak?
Daha dur.
Daha bir odunu gelecek.
Esas sert kabuk gelecek daha kabuk.
Odunu gelecek. O odunu böyle ama delmek lazım.
Yes.
Sen böyle vurursan akmaz mı?
Onun bir yeri var. Kırılma bir yeri var. Onun bir yerin, onu bir görsek ondan sonrası daha.
Ha, onu arıyorsun şimdi.
Onu kolay.
Peki o zaman afiyet bal şeker olsun.
Çalışıyoruz. Çalışmadan olmuyor.
Ekmeğini Hindistan cevizinden çıkaran adam.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Allah kurtarsın.
<laughs>